Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için ben genel bir açılım yapıyorum. Siz de kendi yüreğinizden geçirdiğiniz bu konunuz her neyse sizler için onu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım genel bir açılım olacak. Tabii ki de hepimizin birbirinden farklı sınandığı yani dertleri var tabii ki de her şeyden önce beklentileri de var. Bakalım onunla ilgili bize bugün neler söyleyecek genel açılımımız. Enerjimiz pozitif olsun. Bu arada tabii ki de videolarımın devamı için destekleriniz adına videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle günün belirleyici kartını şöyle koyuyoruz. Sonra zaten var olan evlerimize toplamda 12 tane evimiz var. 12 burcumuz, 12 tane ay var zaten arkadaşlar. 12 evimize şöyle bir kartlarımızı seçiyoruz. Ve ben sonra sizlere yorumluyor da olacağım bunları. Evet, şimdi düzeltmelerimi yapıp hemen sizlerle enerjiyi paylaşacağım. Siz kendi enerjiniz olarak neyse yüreğinizdeki sıkıntı ona arkadaşlar yoğunlaşın. Bazen tabii ki de çoğu zaman hatta ben de kendime niyetlenirim. Şöyle düzeltmelerimi yapayım, hemen paylaşımıma başlıyorum. Evet arkadaşlar şöyle şimdi burada ailece çocuklarında dans edebileceği güzel bir kutlama haberi var. Yani siz bir tayin terfi almışsınızdır, herkes bekliyordur. Burada da cevap ne olacak acaba dediğiniz ve sonuçta herkesin mutlu olacağı bir süreç. Yani miras ne olacak? Herkes mutlu. İş ne olacak? Herkes mutlu. Evlilik herkes mutlu gibi düşünün. Şimdi mutlu olmasını, yani herkesin mutlu edeceği bir haberi beklenti halindesiniz. Çünkü bugün edindikleriniz var ama size yeterli değil. Bir ama var. Bir şeyler eksik orada. Yani hali hazırda bir şeylere sahip olup fakat o da olsaydı ama dediğiniz bir şey, bir durumda olduğunuzdan bahsediyor. Parayla ilgili baktığımız zaman mücadelenizin devam ettiği yönünde arkadaşlar. Para kazanmak, parayı iş yerinizde var olan düzeniniz için devam ediyorsunuz. Şimdi iş yeriyle ilgili bir kararı var mı diyor. Kariyer hayatında senin işten çıkmak ya da işten satmak ya da çık işte başlamak ya da evde durmak ya da işe başlamak. Bunun adı neyse. İşe de başlamayın, işten de çıkmayın. Mümkünse şu an adım atmayın. Alınacak olan kararlar doğrultusunda zamanınız da zemininiz de doğru bir vakitte değil. Hata olur, beklemelisin. Zamanı var. Bu hamleyi yapacağın hamlenin zamanı var daha. O zamana kadar sen arabayı her zaman dengede tut. Bu dengeyi sağlayamazsan yıkılır, yıkılırsan zararı görecek kişi yine sensin. Nedir bu mantığın ve duyguları arasında dengeyi kurmalısın.
Patronsun, arkadaşlıkla patronluk ilişkinin dengesini koru. Karı kocasın. Sevgililik, aşk başka, iş başka diyeceksin burada. Dostluk başka, alışveriş başka diyeceksin. Bir şeylerin dengesini kurmak zorundasın bu iş yerinde. Keza edindiğin bazı yerler var. Yani senin bir statün var, yıllardır verdiğin bir emeğin var. Bugüne kadar buraya gelmek için çok kazıdın, kazıdın tırnaklarınla ve geldin. Senin bu saatten sonra artık dengeyi sağlayarak koruman gereken bir noktadasın. O yüzden hemen karar verip bunca emeği hiçe sayma. Çıkma o işten ya da yeni gelen teklifi hemen kabul etme ya da evde durma. Yani bir şekilde var olan durumu korumak adına yıllardır sen üniversite okumuşsun, evde mi duracaksın? Durma, zaman doğru değil. Yani yapacağın hamleye neyse yapma, onu bekle. Keza edindiğin yeri korumaya çalışmak senin için en hayırlı olan olacak. Sadece kariyer hayatında şunu da yapmaman lazım. Nedir bu o? O kadar çok fazla yükü siz taşıyorsunuz ki önünüzü göremiyorsunuz. Bakın burada önünüzü görememe sebebi şu. Her şeyi ben yaparım, ben çözerim, ben yaparım, ben hallederim, bana verin, benim olsun değil. Herkes görevini yerine getirsin. Herkes alması gereken sorumluluğu alsın. Sen bu kadarını taşımak zorunda değilsin ki taşımaya devam ettiğin sürece de zaten sağlıklı taşıyamayacağın için sıkıntılar çıkacak ve bu sıkıntılar da seni doğru yapmaktan uzaklaştırır. Hata yaparsın, yanlış yaparsın. O yüzden bütün yükü sen taşıma. Şimdi evlilikle alakalı olarak çok güzel bir başlangıç arifesindesiniz dedik. Şimdi acaba evlilikte misiniz? Evlilik arifesi mi bu? Yani işle ilgili de güzel gelişmeler varken acaba evlilikte de mi güzel bir fırsat olacak? Doğru insanla tanışacaksınız. Güzel bir başlangıç olacak. Zaten evliyseniz de sizin hayatınızda güzel bir başlangıç evresi başlıyor demektir. Çevrenizle alakalı bazı sıkıntılı süreçler yaşanmış. Evet, ama önünüzdeki süreçler size bu sıkıntıları atlattıracak türden. Nedir? Sıkıntı vardı ama önümüz güneş. O yüzden arkadaşlar siz burada çevrenizdeki değişimden korkmayın. Yani şu an bir beklemede kalın. Bekledikten sonra adımınızı attığınızda önünüzün aydınlık olduğunu bilin. Şimdi sizin en büyük kaygınız o pinti insan. Ben buna pinti insan diyorum. Yani daha doğrusu zaten parayı çok sevmekten, pintilikten gelir ama böylesi bir insan var. Patronunuz mesela. Çıkayım mı diyorsunuz? Çıkma çıkma bekle. Ne dedik? Senin burada adım atmaman, karara varmaman, bir adım start vermemen lazım. Nitekim burada pinti dediğim insanla yollarım kesişir mi? Ya da bu pinti yüzünden bana miras gelmez mi? Bu sizin önünüzde parasal bir engel ya da paranızı kısıtlayıcı gördüğünüz birisi. O bana onu yapmaz mı? Mirassa yapar. Neden biliyor musunuz? Mirassa paranız gelir. Miras evinde miras. Bu ara dündü galiba, hatta yakın bir zamanda Yine miras evinde miras kartı çıktı. Bu her zaman olmuyor arkadaşlar. Miras evinde miras kartının çıkması gerçekten mirasınıza yaklaştığınız anlamına gelir. Özellikle burada mücadeleye devam edeceksin. Zihnen verdiğin bir mücadele var. Sabrediyorsun, doğru yerde doğru kelimeleri kullanmalısın. Gelecekten çok ümitlisin. Kardeşlerinizle, aile, kardeşlik ve miras kartınızda. Bu kardeşlik arasında sen gelecekte bu işin sana doğru olacağından, senin kazanacağından ümitlisin zaten. Umudunu boşa çıkartmamak için de mücadele ediyorsun ve evet, miras kartı, miras evinde bu miras sen mücadele ettikçe, ümidini de bırakmadıkça, yani kendin pes etmeyip de yapman gerekenleri yapmadığın takdirde olumsuzluk yaşarsın ama sen kendinden eminsin, mücadeleye de devam ediyorsun. Dolayısıyla bu kart sende, bu ev sende, bu rızık, bu miras senin rızkın. O yüzden bu anlamda içini ferah tut. Bu miras senin kapını çalıyor diyor. Ben sadece görebildiklerimi enerji olarak da yansıtmaya çalışıyorum dilimin döndüğünce. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Her yeni bir gün yeni bir bakımla karşınızda oluyorum. Enerjinize sağlık. Tabii ki de bakımımın devamlılığı için, videolarımın devamlılığı için beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Her zaman söylerim, evrene doğru enerjiyi doğru gönderin. Olumsuzluklarla kendiniz ket vurmayın. Karşılığı bir an önce sizin olsun ve her yeni bir gün yeni bir bakımla karşınızda oluyorum. Her zaman olduğu gibi de sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Bu arada yine ben duyuyorum, yakınlarımda var arkadaşlar. İnşallah bu illetin kökü de kurusun. Tabii ki de umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Sınandığınız her neyse mutlaka çıkış noktası olacak. Tabii ki de herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbi güzel olanlardan olun. Karşılığını hemen alanlardan olun. Bir sonraki videoma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.